Buhara, Türk İslam kültürünün en önemli şehirlerinden biri. Bugün imarların konusu Buhara'da bulunan önemli İslam eserlerinden yalnızca bir tanesi Kalan Minaresi. Nakşibend, Buhari, Tirmizi, Biruni ve İbn Sina. Özbekistan topraklarında yetişen bu isimler bile bu ülkedeki İslam kültür zenginliği hakkında bizlere bir mesaj veriyor. Özbekistan, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri içerisinde ortalama %90'ı Sünni Müslüman olan önemli bir İslam ülkesi. İslam dini bu topraklarda 707 ile 715 yılları arasında Maveraünnehir bölgesinin Araplar tarafından fethedilmesiyle yayılmaya başladı. Bölge tarihçesine kısaca bakacak olursak, 9. ve 10. yüzyıllarda Maveraünnehir, Samanoğulları Devleti'ne dahil oldu. Daha sonra Türklerin yönettiği Karahanlıların yanı sıra Selçuklular ve Karahıtayların kontrolüne geçti. Sonrasında Harzemşahlar döneminde bu bölgede dünyaca ünlü İslam düşünürleri, ilim ve fen adamları, din alimleri ve kumandanlar yetişti. Harzemşahlar Devleti'ni Cengiz Han komutasında Moğolların işgal etmesiyle bölgede Moğollar dönemi başladı. Timur'un hükümdarlığı döneminde bölgede önemli gelişmeler olmuş, Semerkant ve Buhara gibi şehirlerde birçok abide inşa edilmiş, bu dönemde bölge mimari olarak gelişim göstermiştir. Sözü daha fazla uzatmadan konumuza gelelim. Önemli İslam mimari eserlerinden biri olan Kalan Minaresi, Hicri 521, miladi 1127 tarihli kitabeye sahiptir ve Karahanlı hükümdarlarından Arslan Han tarafından yaptırılmıştır. 900 yıldır bazı restorasyonlar haricinde onarım görmeyen minare, bütün Orta Asya'da Moğol istilası öncesinden kalan birkaç yapıdan biri olması dolayısıyla önemlidir. Buhara şehrinde eski Şehristan'daki Poil Kalyan Meydanı'nda bulunan Kalan Minaresi, aslında Cuma Camii de denilen ilk caminin minaresidir. Bu cami Arslan Han tarafından 1121 yılında yaptırılmıştır. Yine Moğol istilaları sonucunda büyük hasara uğrayan cami yıkıma uğramıştır. 13. yüzyılın sonuyla 14. yüzyılın başlarında aynı yerde yeni bir caminin yapıldığı kazı çalışmaları ile kanıtlanmıştır. Fakat bu binada çabuk harap olmuş, 14. yüzyılın birinci çeyreğinde bugünkü biçimiyle ve ilk binanın temel izleri üzerinde yeniden inşa edilmiştir. Caminin yıkılıp minarenin nasıl bugüne kadar ilginç bir şekilde sağlam kalabildiğini biraz sonra anlatacağız. Bu eserin mimarı Bako Usta'dır. Beka Usta diyenler de vardır. Dönemin önemli ustalarındandır.
Hakkında pek bir bilgiye sahip olmadığımız Bako Usta, ölmeden önce mezarının minarenin 45 metre ilerisinde olmasını vasiyet etmiştir. Bunun sebebi, eğer minare bir gün yıkılacak olursa baş ucuna düşmesi, dolayısıyla mezarının düşme noktasında olmasını istemesidir. Anlatılan hikayeye göre Bako Usta, minare inşaatının yarısına geldiğinde aniden ortadan kaybolur. 2 yıl sonra Bako Usta tekrar ortaya çıktığında Karahanlı hükümdarı Arslan Han, Bako Usta'yı yanına çağırarak idam edilmesini söyler. Bako Usta araya girerek hükümdara neden ortadan kaybolduğunu anlatır. Bako Usta, eğer bu minareyi yapmaya devam etseydik belki birkaç yıl içerisinde yıkılacaktı. 2 yıl beklememin sebebi minarenin zemine sağlam bir şekilde oturmasını sağlamaktı, der. Arslan Han, Bako Usta'ya hayranlık duyarak onu affeder ve minarenin tamamlanmasını emreder. Gerçekten de bu olaydan bir asır sonra Buhara'yı işgal eden Cengiz Han, tüm şehri yakıp yerle bir etmiş, taş üstünde taş bırakmamıştır. Sadece bu minare ayakta kalmıştır. Cengiz Han'ın askerleri ne yaptıysa, hangi yöntemi kullandıysa bu eseri yıkamamışlardır. Sonrasında Cengiz Han yıkılamayan Kalan minaresini görmek ister ve yanına gelir. Minareye hayranlıkla bakar ve bu eserden etkilenerek yıkılmasından vazgeçer. Daha yakın bir dönemde 1920'li yıllarda Rusya'nın Buhara'yı işgali sırasında yine minare yıkılmaya teşebbüs edilir ve bombalanır. Minare hasara uğrar fakat yine tamamen yıkılmaz. Gelelim bu muazzam eserin teknik detaylarına. Tuğla kullanılarak yapılan bu eserin yüksekliği 45,6 metre, uç kısmıyla birlikte toplam 48 metredir. Taban çapı ise 9 metredir. Tabandan yukarıya doğru daralan bir yapıya sahip olan minare, 13 kuşak halindeki kabartmalarla süslüdür. Sivri kemerli 16 açıklığa sahip şerefesi, üstte dışa taşkın mukarnas bezemeyle taçlandırılmıştır. En tepede külah benzeri konik bir tepelik bulunur. Bugünkü cami ile kalan minaresi birbirine köprüyle bağlıdır ve iki eser arasında geçiş sağlanmaktadır. Poi Kalan Külliyesi, Kalan Camii ve minaresinden oluşsa da caminin yıkılıp sonradan tekrar yapılması, ek olarak minarenin tarihi önemi ve hikayesi dolayısıyla Kalan minaresi çok daha ön plandadır. Özbekistan'ın Buhara şehrindeki bu külliye ve eserler 24 saat açık ve binlerce turist çekmektedir. Bir sonraki imar eserimize görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.